Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için on yirmi Ağustos arasına özel genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız, gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili koçlar. Ayrıca yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilmesi adına mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere sizler için üç tane kart çekeceğim. Ben kartlarımı koç burçları için karıştırıyorum fakat lütfen siz de kartlarıma iyice bir konsantre olun sevgili koç burçları. Şimdi herkes hazırsa hemen mini açılımınızı oluşturuyorum. Dediğim gibi fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere kartlarınızı fincanımın <clears throat> arkasına bıraktım ve fincanımı önüme aldım. Şimdi aynı şekilde fincanıma da konsantre olduysanız hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili koç burçları. Şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Kişisel olarak da benden tarot açılımları alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçmek, e, mesaj yoluyla iletişime geçmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi fincanınıza gelecek olursam, e, bir kere müjdeler olsun diyerek başlayacağım. E, büyük bir problemi, büyük bir sıkıntıyı artık geride bırakıyorsunuz. Şu ana kadar belki sizi meşgul eden, oldukça canınızı sıkan her neyse, maddi ya da manevi problem her neyse, Allah'ın izniyle bu sürede e, gidiyor, rahatlıyorsunuz, hafifliyorsunuz. E, bu anlamda gerçekten gözünüz aydın sevgili koç burçları. Bunun yanı sıra bakın büyük bir kısmetiniz var. Bu kısmet, e, ben tabii ki bunu aşka da yorarım, paraya da yorarım. Şimdi genel bir fal olduğu için bu siz kendi hayatınızda neye ihtiyacınız varsa, ne tür bir kısmete ihtiyacınız varsa buna çekin. Ee, ama gerçekten büyük bir kısmet var önünüzde. Dilerim ki bu kısmeti fark edebilecek farkındalığınız olur. Çünkü bunu da hep söylerim ben. Yani aslında Allah önümüzde her zaman kapılar açıyor fakat biz o kapıları her zaman fark edebilecek e, potansiyelde ya da ruh halinde olamıyoruz. Dilerim ki olursunuz çünkü büyük bir kısmet. Dediğim gibi işsizseniz iş, aşksızsanız aşk, neyse ihtiyacınız olan o bulsun sizi inşallah sevgili koçlar. Ayrıca iki tane, bakın bir demiyorum, iki tane Ee, sizi oldukça heyecanlandıracak, e, beklediğiniz zaten haberiniz var. E, iki farklı kişiden iki farklı haber. Bu haberler bizzat sizinle ilgili de olabilir. Örneğin bir iş başvurusunda bulunmuşsunuzdur. Oradan haber bekliyorsunuzdur. Örnek veriyorum şu anda. Bizzat sizinle ilgili de olabilir ama sevdiğiniz birisiyle, birileriyle alakalı da olabilir. Yani ailenizden biri için beklediğiniz bir haber vardır. Bir eşiniz, dostunuz için beklediğiniz bir haber vardır. Bu haberler, hatta haberler çünkü iki tane haber yine on yirmi Ağustos arasında e, sizinle olacak gibi, ya sizi bulacak, o haber size gelecek gibi görünüyor sevgili koçlar. Ve bakın gerçekten tüylerimi diken diken eden e, bir melek kanadı var burada. Melekler tarafından adeta yani ilahi olarak e, korunduğunuz bir süreç başlıyor sevgili koçlar. İlahi adalet çalışmaya başlıyor sizin için ve dediğim gibi e, adeta ilahi güç tarafından korunmaya alınmış gibisiniz. Bu süreçte siz de bunu çok net hissedeceksiniz, fark edeceksiniz. E, korunuyorsunuz yani daha ne olsun, gerçekten tüylerim diken diken oldu. Böyle etrafınızda e, bazı sıkıntılar var olabilir, etrafınızda dönen bazı sıkıntılar olabilir ama bu sıkıntılar size teyit geçecek gibi görünüyor. Yani siz sanki böyle ilahi güç tarafından bir korunmaya alınmışsınız ve e, hiç kimse hiçbir şekilde size zarar veremeyecek gibi duruyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu dönemde on yirmi Ağustos arasında başladığınız her şey, bakın her şey, yani örneğin bir ilişkiye mi başladınız? Sonsuza kadar devam eder. Bir işe mi başladınız? Sonsuza kadar devam eder. Böyle de bir durum, böyle de bir enerjiniz var efendim diyorum ve hemen tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken ben her zamanki gibi aynı hatırlatmayı yapacağım. Ee, bu bir genel fal ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmam elbette ki mümkün değil. İşte bu sebeple bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını, hatta mümkünse bilen arkadaşlar ay burçlarını da dinlesinler diye hep söylüyorum. Eski aboneler <laughs> sıkıldılar bunu duymaktan biliyorum ama aramızda günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için tekrar ediyorum. Ve bunu hep böyle tabak akarken yaparım ki e, kimseyi bekletmeyeyim bu hatırlatmamla. Ama artık gördüğünüz gibi aktı. Biraz daha aksın isterdim. Şu da şöyle bir insin aşağıya isterdim ama e, bu kadar aktı. Bakın e, şöyle başlayacağım.
Bir kere evinizde, hanenizde büyük bir kısım, yani kısmeti büyük olan birisi var. Bakın bu siz de olabilirsiniz. Evliyseniz eşiniz, çocuğunuz, anneniz, babanız, ev arkadaşınız, yani kimle yaşıyorsanız yaşadığınız hanede gerçekten çok kısmetli biri var ve o kısmetli kişi bu süreçte e, o kısmeti bulacak. Maddi ya da manevi o kısmet ona gelecek gibi duruyor. Dediğim gibi bu siz de olabilirsiniz. Hanenizden başka biri de olabilir sevgili koçlar. Çok beğendim. Hadi inşallah diyorum. Bunun yanı sıra siz <clears throat> bir şeyi, bir sayfayı, bir defteri e, kapatmak istiyor gibisiniz. Yani e, tatsız giden bir ilişkiniz varsa artık sonlandırabilirsiniz. E, işinizden memnun değilseniz, sektör değiştirmek istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Yani böyle bir sayfa ya da böyle sizi üzen, yoran, e, strese sokan bir arkadaşınız varsa görüşmeyi artık kesebilirsiniz. Böyle bir şeyi sonlandırma durumunuz var ve bu son sizin için iyi bir son olacak. Yani bu sonlandırma neyle ilgiliyse bunu da zaten yapmanız gerekiyor yüksek ihtimalle. Bu sondan sonra, yani bu defteri kapattıktan sonra e, daha özgür, daha iyi, daha keyifli hissedeceksiniz diyebilirim. Hayatınızın yine bu süreçte hayatınızda gerçekten önemli bir gelişme daha var. Ya ben çok beğendim ya sizin bu falı sevgili koçlar. Hakikaten e, kısmetle dolu, güzel gelişmelerle, güzel haberlerle dolu, yeniliklerle dolu, e, bitmesi gerekenin bittiği, başlayacak olan şeylerin böyle sonsuza kadar devam edeceği, olumlu pozitif anlamda söylüyorum, bir süreç gibi duruyor. Yine hayatınızda dediğim gibi e, artı pozitif bir durum ekstra var. Ve bakın bir imza bu yani. Bir böyle bir bir yere bir karalıyorsunuz, bir imza atıyorsunuz. Önemli bir e, devlet kapısında önemli bir işiniz varsa bunu halledebilirsiniz. Bir mal almak, mal satmak, böyle noterde vesairede bir imza atmak durumu söz konusu olabilir. Yurt dışı işiniz vardır, onunla ilgili vize, pasaport işlemleri için imzalar atılabilir. Yani hayırlı da bir imzanız var yine bu süreçte. Çok beğendim. Ee, hakikaten şu anda bir canım Koç burcu olmak istedi diyebilirim. O kadar beğendim. Ee, maşallah diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri e, sizlere aktarırım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için mini de bir tarot açılımı oluşturmuştum. Şimdi kartlarımı sizler adına çektiğim kartları açacağım ama açmadan önce kendim adıma bir ricada bulunacağım. Burası çok önemli. Lütfen buraya atlamayın.
Böyle videoların devamı için elbette ki bu işi yapan herkes gibi benim de sizlerin desteğine ihtiyacım var. Bu videoyu beğendiyseniz, reel anlamda beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız böyle videoların devamı için ve tabii ki aramızdaki alma verme dengesini koruyabilmemiz adına e, realde de beğenmenizi, hatta yorum yazmanızı rica ediyorum. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi bu video sebebiyle ilk defa duydunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarınızı açıyorum sevgili koçlar. Tam bir koç enerjisi, bir agresif <laughs> enerji var şu anda karşımda. Ee, öncelikle bakın, hakikaten olumlu pozitif anlamda söylüyorum. Artık bir şeyler değişiyor hayatınızda. Gerçek manada e, bir şeyler ters düz oluyor ama hep deriz ya, yani böyle e, bilir kişiler, e, filozofların da dediği e, bir söz vardır ya, ne biliyorsun hayatının e, altının üstünden daha iyi olmadığını. O misal e, bir şeyler değişecek ama siz o değişimle birlikte aslında doğru olanın bu değişim olması gerektiğini bir kez daha anlayacaksınız bu süreçte. Ama ne olur agresif enerjiye kapılmayın. Yani bir agresif enerji çıktı yine. Kartlar burada bir agresif enerji gösteriyor bana. Ee, yalnız bu şimdi koç deyince zaten bir agresif <laughs> enerji çıkıyor. Bu çok normal de. Bu birkaç burca daha çıktı. Yani biraz gökyüzü hareketleriyle de ilgili olabilir. Yani lütfen e, o agresif tarafı biraz törpüleyin. Çünkü bu agresiflik size zarar verir diyor kartlar. Siz zaten bir hedef koymuşsunuz kendinize ve hedefinize doğru uçarak gidiyorsunuz. Yani gidiyorsunuz, atınız şahlanmış ve uçarak e, gidiyorsunuz. O yüzden e, agresif enerjiyle bir şeyleri baltalamamanızı tavsiye ediyor kartlar. E, dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Anlatmak istediğimi sizlere doğru bir şekilde aktarabilmişimdir. Burada olup beni izleyip dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, yine her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.